Bir günah işleyeceğin zaman dur. Önce kendini dene. Yak bakalım kibriti, dayanabiliyor musun ateşe? Kendin gibi birine rast gelesin dendiğinde gönül rahatlığıyla amin diyebilecek insanlara rast gelin. Rabbim haddini aşan duygulardan ve gece olunca çöken hüzünlerden sana sığınıyorum. Hayatta olabileceğiniz en güzel şey bir duanın içinde yer almaktır. Ey benim güzel Rabbim! Beni, ailemi ve sevdiklerimi zamanın kötülüklerinden koru. Amin, amin. Allah'ım bizi sıkıntıyla, hastalıkla, yoklukla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Takdir senindir ya Rabbi, sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi, dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Ya Rabbi, ölünceye kadar ibadet etmemizi, ömrümüzün hayırlı amellerle sona ermesini nasip et ve bizlere cennetini ihsan eyle. Amin. Allah'ım senden beni doğru yola ulaştırmanı ve başarılı kılmanı niyaz ederim. Hadi kalbim, topla kırıklarını da duaya gidelim. Bizi Yaradan'dan başkası anlamaz. Hiçbir şey elhamdülillah demek kadar huzur verici değil. Çıkarları için değil, Allah için seven insanlara rast gelmemiz duasıyla. Amin, amin, amin. Allah bizi kimsenin ahını almamış insanlarla karşılaştırsın. İnşallah. Hayal kurmak da bir türlü dua. Allah hayallerini kabul etsin derttaş. Allah bize razı olmayacağı adımı attırmasın. Namaz kıl, dua et ve sev. Her şeyin nasıl düzeleceğini göreceksin. Yolunda gitmeyen her şey Allah'tan uzak oluşumuzdan.
Allah'ım kalbimi değer bilmez insanlardan koru. Amin, amin, amin. Sev hayatını, iyilikleriyle sev, güzellikleriyle sev. Sana öğrettikleriyle, seni zorladıklarıyla, senden götürdükleriyle sev. Hatta içindeki sıkıntılarla sev hayatı. Vardır bunları yaşatanın bir bildiği, yaşattıklarının içinden sana anlatmak istediği. Ben Allah'tan isterim, verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'ım bizleri geçici heveslerle değil, bizim için nasip ettiğin hayırlarla sevindir. Allah'ım sen bizi senden başkasına muhtaç eyleme. İşlerimizi rast eyle, kazandıklarımızı bereketli kıl. Amin, amin, amin. Dedim hafız, bu nasıl bir yüktür? Dedi sabret, Allah büyüktür. Örtüyü ölmeden örtmeye bak. Ölünce zaten örteceksin. Camiye dikey olarak gelmeye bak. Yatay olarak zaten geleceksin. Aldığınız koku cennetin kokusu olsun. Yaslandığınız duvar Kabe'nin duvarı olsun. Etrafınız Allah'ın sevdiği kullarıyla dolsun. Gönülden ettiğiniz tüm dualar kabul olsun. Rabbim sizi o kadar çok sevsin ki ilk sözü kulum senden razıyım olsun. İnşallah. Amin, amin, amin. Ayarsız terazide yürek tartma, incinirsin. Asıl kelam kalptedir. Lisan kalbe delil olur. Allah'ım ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Amin. Yağmur gibi yağarsa başına bela, bil ki dua istiyor senden Mevla. Bismillah. Her zerreyi yoktan var eden Allah'a hamdolsun. İyi bir insanın en güzel, en saf yeri kalbi, en büyük yardımcısı Rabbidir. Velhasıl kelam, hissettiğin kadar kalbinde, söyleyemediğin kadar dilindedir.
Bir şey isteyince insandan isteme. Zira verirse minnettir, vermezse zillettir. Allah'tan iste ki verirse nimettir, vermezse hikmettir. Allah hikmetiyle bir kapıyı kapatırsa rahmetiyle bin kapı açar. Sen yeter ki Allah'a güven, tevekkül edene Allah yeter. De ki içinizdekileri gizleseniz de, açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerde ve yerde onları da bilir. Allah her şeye kadirdir. Türlü türlü mazeretler öne sürse de insan kendi nefsini çok iyi bilir. Bir de sakın zulmedenlere meyletmeyin, sempati duymayın. Yoksa size ateş dokunur. Aslında sizin Allah'tan başka yardımcınız yoktur. Sonra ondan da yardım görmezsiniz. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Azap size gelmeden önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun. O yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onları yedi gök halinde düzenleyendir. O her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ın en çok sevdiği yerler mescitlerdir. Allah'ın en buğz ettiği yerler de çarşı ve pazarlardır. Ve zamanı geldiğinde Rabbin sana kalbinden geçeni bağışlayacak ve seni hoşnut kılacak. Haberiniz olsun ki şeytan size düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Çünkü o çevresine toplanan taraflarını sadece alevli ateş ehlinde olsunlar diye çağırır. İnsanların hesap vermeleri yaklaştı. Onlar ise hala gaflet içinde aldırmıyorlar. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Allah'a hakkıyla iman edenin kalbini Allah doğru yola iletir. Ayetlerimizi yalanlayanları ise onları bilmeyecekleri bir yönden derece derece günahları yükletip azaba yaklaştıracağız.
Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun. Şüphesiz o, sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Onları bırak, yesinler, yararlansınlar ve onları boş emel oyalaya dursun. İleride bileceklerdir. Bir insanın en büyük hatası gereğinden fazla değer vermek değil, kendine hak ettiğinden daha az değer vermektir. Gökten ne yağdı da yer kabul etmedi, toprağa ne ekildi de bitmedi, hangi dert, hangi sıkıntı geçmedi, sabret. Umutsuzluk yok, dua var. Acele etmek yok, sabretmek var. İmkansız diye bir şey yok. Çünkü Allah var. Allah. Ya Rabbi, bugünümüzü hakkımızda hayırlı eyle. Bizleri sana layık kul eyle. Günahlarımızı affeyle. Amin. Rabbinize yalvara yalvara ve gizlice dua edin. Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz namaz Allah'a saygı duyanlardan başkasına ağır gelir. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, içimizden geçirdiğimiz o güzel niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. Dualarınızda ve o güzel dileklerinizde olmak umuduyla. En güzel duadır bir dostun bir dostunu habersiz ettiği dua. İnşallah sizler de o güzel dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çalışmalarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi ve bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız onur duyarım, kıvanç duyarım. Allah hepinizden razı olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin, amin, amin.